Arkadaşlar merhaba, Temel Teknik YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Mia Teknoloji hisse senedinin teknik analizine bakacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli arkadaşlar, iki bin yirmi dört yılının ilk seansına baktığımız zaman Mia hisse senedi şu anda yüzde sekiz buçuk civarlarında bir artış yapmış durumda ve otuz dokuz liralık bir fiyatla seyrini gösteriyor anlık olarak diğer ekrana baktığımız zaman. Biz daha önceki analizlerimizi arkadaşlar bizim inen hisse senedimizin bir çanak formasyonları tamamlaması gerektiğini söylemiştik. Burada yapamamıştı. Aşağı doğru, doğru inip burada yirmi yedi elli sekiz destek noktamızdan tekrar bir çanak noktası oluşturması gerektiğini söylemiştik. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Eğer siz bu hisse senedini aldıysanız, daha önce elinizde varsa ve maliyet düşürmek istiyorsanız veya sıfırdan girmek istiyorsanız hisse senediniz bakın çanak formasyonu tamamlanmış durumda arkadaşlar. Mükemmel bir şekilde bakın noktalara koymuştuk biz buraya çanak formasyonu otuz yedi yirmi iki ve arkasından da yukarıda direnç seviyemiz otuz sekiz otuz sekiz ve bugün şu anda buranın üzerinde seyrini sürdürüyor. Bu mükemmel bir hareket. Yani iki bin yirmi dört Miatk için güzel bir başlangıç yapmış durumda. Hisse senedimizi geçen haftalar baktığımız zaman güzel bir şekilde mavi mumlar vermişti. Biz hatta hatta şuralardayken bu videomuzu daha önce çekmiştik. Buralarda çanak formasyonun tamamlanması gerektiğini ve bu noktalarımız üzerinde yapması gerektiğini, daha sonra arkasından buradaki direnci kırması gerektiğini ve yukarıda orada kırk iki sıfır iki seviyelerdeki kırmızı çizgimizin üzerinde kapanışlardan mükemmel bir şekilde geleceğini tahmin etmiştik. Ve bugün şu anda hissemiz o kadar güzel bir şekilde ilerliyor ki neredeyse tavan yapacak. İnşallah tavan yapar ve tavandan kapatır ve akşam seansına kadar da bir daha da bozmaz. Yani gerçekten de hissemiz güzel ilerliyor. Bakın arkadaşlar, bizim bu hisse senedimizin buradaki direnç noktamızı kırması ve burada bir kapatmalar akşam görürsek bundan sonra yukarıda kırk iki seviyeleri göreceğiz. Bu kesin. Niye kesin diyoruz? Çünkü biz in-, e, osilatör ve indikatörlerimize bağlı olarak, yani bakarak bunları dile getiriyoruz. Tabii ki olumsuz bir hava, e, olursa, haberler gelirse inşallah gelmez, geriye doğru çeker. Bu zaten malumunuzdur. Biz her zaman teknik analizlerimize sizlere bunu açıklıyoruz. Bunun açıklamasını yapıyoruz. Hiçbir zaman teknik analizler yüzde yüz doğruluğu söylemez. yüzde otuz, yüzde otuz beş deriz. Ama biz şu anda sadece ve sadece teknik analiz yaptığımız için teknik analize bakarak fiyatımızın güzel bir şekilde cereyan etmesi, bugün burada kapatırsa inşallah yarın veya bir sonraki günde buralarda kırk iki seviyeler üzerine atacağını öngörüyoruz. Tabii ki bundan sonra bitecek mi? Bitmeyecek arkadaşlar. Bakın yukarıda kırk iki seviyesi dedik mi dedik. Daha yukarıda kırk yedi otuz var. Bakın kırk yedi otuz burası güçlü bir direnç arkadaşlar. Burayı mutlaka kırmasını bekleyeceğiz.
Burayı da kırarsa tekrardan hissemiz yukarı doğru ellili seviyelere kadar gelme ihtimali yüksek görünür. Tabii ki geri dönüşler olursa da tabii ki bunu takip etmemiz gerekiyor. Geri dönüş olursa da aşağıda bizim öncelikle otuz sekiz otuz sekiz sonra otuz altı seviyelerde desteklerimize güncelliğini koruyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir aşağı bakacağız. Bakın günlük bazda bakıyorum. Aşağı baktığım zaman kırmayı zaten daha önce yapmıştı ve bir tane mum attıydı. Şimdi bakın iki mum atmış durumda. Yetiyor mu? Yetmiyor. Bizim mutlaka bir elli iki seviyesinin üzerinde mumları görmemiz şart. Çünkü daha önce buraları yapmış. Bakın buraya atamamış. Buralara yapmış. Kırmayı yapmış mı? Yapmış. Peki R S I tarafı üç on dördü geçmiş mi? Geçmiş. Peki yetiyor mu? Yetmiyor. Bakın şöyle izah etmeye çalışayım arkadaşlar. Bizim daha önce yukarıdan gelen, hatta hatta oraya da göstereyim, bir tepemiz var. R S I için konuşuyorum. Bakın aşağı doğru inen bir çizgimiz var. Biz bu aşağı doğru inen çizgimizi daha da uzatalım, sizlere anlamlı bir hale getirelim. Bakın arkadaşlar şimdi aşağı doğru geldik mi? Dolayısıyla bizim R S I'miz mutlaka mutlaka buralara gelmesi gerekiyor. Burada bir kapanış görmesi gerekiyor. Burada kapanış görürse eksi bir seviyelerinin üzerine ve sıfır nokta beşlere doğru gideceğini öngörüyoruz ve bunu yaparsa da tabii ki M A C D'mize de para girişi olursa da bir elli iki üzerinde de tepeler görürsek mükemmel bir şekilde hissemizi kırk yedilere doğru atacaklarını öngörüyoruz arkadaşlar. Hissemizin normalde bir dört saatte bir bakacak olursak dört saatlikte de keza o şekilde güzel bir M A C D'miz var ama M A C D'miz maalesef henüz bir tepeyi oluşturmamış durumda. Ama oluşturacak mı? Oluşturur arkadaşlar. Bugün burada kapanmış olursa bakar mısınız bir para girişini görüyor musunuz? Artışları, pozitifleri. Biz hep bunu söylemiştik. Biz hep demiştik ki bir hisse senedi indiği zaman elinizden çıkartmayın, satmayın, bekleyin. İlla ki geri dönüş olacaktır. Bakın günlük bazda bakıyorum, maliyet düşürmek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Bu tabii ki sizlerin keyfinize kalmış bir şey. Bakın maliyet düşürmek için arkadaşlar biz çanağın üstünde evet maliyet düşürebilirsiniz dilerseniz. Sıfırdan girmek girebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz. Ama tabii ki buradaki riskleri de düşünmeniz gerekiyor. Bakın hareketli ortalamalar artık yavaş yavaş boynunu bükmeye başladı. Burada bir hareketli ortalaması, bir kırma yaşanırsa hızlı bir şekilde hissemize geldiği tepelere doğru salacaklarını tahmin ediyoruz ve bu şekilde de bir düşüncemiz var arkadaşlar. Hacimsel bakın, hacimler ne oluyor? Hacimler artmaya başladı. iki bin yirmi dörtte bu şekilde başladık. İnşallah Ocak sonu, Şubat, hatta hatta seçime kadar da bu şekilde gideceğimizi öngörüyoruz ve zararları olanlar zararlarını telafi eder. Buradan kağıtlardan para kazanmak isteyenler, kar etmek isteyenler kar edebilir inşallah. Biz bunu hep bunu dile getirdik arkadaşlar. Ama mutlaka ama mutlaka videomun başındaki söylediğim R S I ve M A C D'yi takip edin arkadaşlar. Buralar önemli. Geri dönüşleri yaşayacağız ve mükemmel bir iki bin yirmi dörde giriş yapmış olacağız. Arkadaşlar kanalımızda üyelikler var. Üyeliklerden de siz istediğiniz üyeliği alabilirsiniz. Üyeliklerin açıklamalar hem videomuzda da mevcut hem de e, ayrıntısı olarak da yazılı durumdadır. Dileyen arkadaşlar üyelik de alabilir. Artık bundan sonra canlı yayınlarımızı üyelik, üyelere özel yapacağız. Her akşam hafta içi saat dokuzda yapacağız. Ve tabii ki üyelere özel imkanlardan da faydalanmak isterseniz katıl butonuna basıp üye olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.